Mesleki saygınlık önemli bir faktördür.
Bireysel olarak başaramadığımız amaçları gerçekleştirmek.
Çalışanlar biz olmayı öğrenirken,
CV hazırlarken itinalı olunmalıdır.
Mesleki saygınlık, bireyin meslek alanı içerisinde yüksek itibara sahip olmasıdır. Yani bireyin ilgili alanda çözüm için başvurulan hem etrafındaki insanlar hem de meslek alanı ile ilgili diğer uzmanlar tarafından düşüncelerine ve eylemlerine saygı duyulan bir meslek çalışanı olduğu anlamına gelir. Her meslek toplum içerisinde bir sosyal işlevi yerine getirir. Dolayısıyla tüm meslekler ve o mesleğe yönelik faaliyetleri icra eden çalışanlar için mesleki saygınlık önemli bir faktördür. Mesleki saygınlık bireyler için birçok fırsatı beraberinde getirir. Öncelikle bireyleri sahip oldukları uzmanlık alanları ile ilgili işlerde tavsiye edilir hale getirir. Diğer yandan bireylere yeni deneyimler, maddi kazançta artış, yeni iş ortamları, mesleki pozisyonda yükseliş ve gelişime katkı sağlayacak farklı çevrelere girme fırsatı sağlar. Ayrıca mesleki saygınlık bireyin kendisine yönelik öz değeri, öz saygısı ve özgüveninin gelişmesine de olumlu katkılar sunar. Çalışanların mesleki saygınlık kazanmaları birçok etken ile ilişkilidir. Ancak mesleki saygınlık için gerekli en temel faktörler şu şekilde sıralanabilir. Zamana riayet etmek yani dakiklik. Mesleki saygınlığı yüksek bireyler işleri zamanında bitirmeleri, toplantılara ve görüşmelere geç kalmamaları ile bilinirler. İkinci özellikleri ise planlı ve disiplinli çalışmalarıdır. Bu bireyler bir sonraki adımları da düşünerek belirli hedefler doğrultusunda planlamalar yaparlar ve bu planlara disiplinli bir çalışma ile uyarlar. Bir diğer özellikleri güçlü iletişim becerilerine sahip olmalarıdır. Yani diğer çalışanlarla, kurum içi yetkililerle ya da müşterilerle suçlayıcı, kırıcı, incitici iletişim yerine sağlıklı iletişimler kurarlar. Aynı zamanda yeniliklere açık olma, yardım etme ve yardım isteme, alternatif çözüm yolları bulma, işbirliği, problem odaklı olmak yerine çözüm odaklı olma, çalışma ortamında profesyonel bir tutum sergileme, yüksek uyum becerisine sahip olma, dürüstlük, tevazuyu elden bırakmama, hatalarını kabul etme ve bunları düzeltmek için çaba gösterme, şeffaf olma gibi özellikler de mesleki saygınlık için gerekli olan özelliklerdir. Mesleki saygınlık önemli bir faktördür.
Bireysel olarak başaramadığımız amaçları gerçekleştirmek.
çalışanlar biz olmayı öğrenirken.
CV hazırlarken itinalı olunmalıdır.